Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra <laughs> Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Tam tamına 32. bölümde olmamız gerekiyor.
Evet.
Ben aslında demiştim ki Hakan'a zirvede bırakmak gerek Hakan. Ama Hakan dedi ki abi zirve bizim için 103 basamaklı rakamdır. O yüzden kafa nereye biz oraya dedi ve Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Uzun zamandan beri bu seriyi çekmeyi özledim ve Skyblock oynamayı da çok özledim arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım.
Burak abi diyeceğim. Niye bağırıyorsun abi?
Sponsorlu reklamlara girecektim. Kestirmeseydin lan. Para almıştık o kadar.
Tamam hadi devam devam hadi.
<laughs> Ve bugün <laughs> neyse arkadaşlar, şaka bir yana, Skyblock'a ufak bir ara vermek istedim. Hakan'la paylaşmamıştım bu durumu. Çünkü sebebi bazı yorumlar moralimi bozmuştu. Sebebi buydu. Çok fazla Skyblock çekiyorsun. Çok fazla Skyblock geliyor gibisinden. Ve şimdi de bütün videoların altında Skyblock neden çekmiyorsun? AMK abonelikten çıkıyorum. Senin ta bilmem nerene şey yapayım gibi yorumları gördükten sonra hemen dedim sülaleme girmedikten, sülalemdeki insanların dedim hani bir kusuru yok. Niye onlara küfür yedirteyim dedim. Hemen dedim Skyblock çekelim dedim ama ben bunu daha cumartesi çekiyorum. Allah bilir siz bunu ne zaman izleyeceksiniz. Bu bir stok video. Orası da var. Ama ne kadar Skyblock sevdiğinizi göstermek istiyorsanız bize videoyu aşağıdan beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz, bunu biliyorsunuz. Bu bölüm hiçbir şey yapmayacağız. Bu bölüm sadece muhabbet edeceğiz gibi bir şey <laughs> aklınızdan geçmesin.
Abi yemin ediyorum çok hızlı konuşuyor. Abi.
Bu bölüm iksirlerle uğraşacağız. Türkiye'de çok kişinin uğraşmadığı ama bizim de pek bilmediğimiz, biliyor gibi yaptığımız konudan sizlerle birlikte bölüm çekeceğiz. Biliyorsunuz bende yalan yok. Her şeyi açık bir yürekle sizlere söylerim.
Ayıp ediyorsun Burak ha yani.
Kes sesini. Hakan ikinci ekranı aldın mı la yapacağım sistemi ben unuttum.
Ayıp ediyorsun.
<laughs> Onu da alalım garantiye gençler. Bugün 3,5 saatten beri Skype'ta konuşuyoruz böyle Turgut, Ahmet, ben, işte İbo falan filan.
Aynen.
Konuştuğumuz 3,5 saatten beri şu adada bir şeyler yapıyorum. Oynuyorum, boş boş dolaşıyorum. Yani 3,5 saatte.
Bu arada dur.
Sözümü niye kesti?
Ya bir dur. Hissediyoruz şu an bir dakika değil mi?
Ben hissedemiyorum. Sen galiba sana iyi hissettirdiler. Lan konuşuyordum ya. Neyse.
Ya bir dur ya. Tamam oldu ya oldu tamam 10.000 like oldu.
Tamam. Doğru. Doğru. Hakan doğru. İşte bugün şimdi sistemine şuradaki gördüğünüz sistemi yapacağız.
<laughs> Dur bu.
Yeter ama bokunu çıkardı.
Dur bizim Hunger Games'e ne geldi?
Hayır, ona video çekeceğim, sus.
He tamam. He tamam.
Sürpriz o.
Tamam. Yanlış oldu <laughs> devam dur.
Lan bu arada geçen bölüm en son şu sistemi yaptık. Şş, oğlum gel. Gel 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 gel. Hakan'ı kap. Kıs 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 kıs. Ah.
Abi o benim köpeğim.
Benimki seninki orada içeride bağlı. Ya o benim köpeğim, dokunma hayvanıma.
Benim abi seni bak.
Lan seninki bak şurada, al köpüş burada, ona ben yaptım sarı şeyi.
Bakayım.
Al.
Bakayım. O köpeğe bir şey olduysa var ya Buğra abi.
Gel. Bak şimdi.
Yapma.
Ya
Bak şimdi. Kıs, kap onu oğlum, kap.
hayvan severim der. Hayvanları seviyorum der. Ama işte gençler görüyorsunuz.
Gel oğlum gel.
Görüyorsunuz Burak'ın gerçek yüzü.
Kes sesini.
Evet.
Oğlum orada bir rahat dur. Ne oldu lan, bana mı vuracaksın şerefsiz? Ya bakayım senin boyanı değiştirelim ha. Senin, dur ama seninki de sarı oldu. Neyse yanımda başka boya yok. Ya inşallah köpekler karışmaz la. Dur seninki de kırmızı takıyor. Şurada.
Lan benim köpüş yok.
Lan salak ona Ya tasmasının rengini değiştirdim.
Ne yaptın? Nerede?
Lan rahatsız, al şurada. Ah bak, aha burada. Ah boya kırmızı yaptım yeniden.
Olsun. Gel lan benimle.
Neyse Hakan, çok konuştuk. Bu bölüm işte iksirlerle ilgili stand olayını yapacağız arkadaşlar. Bunun için bizlere çok güzel şeyler gerekiyor. Evet, yapacaklarımızı hatırlamaya çalışıyorum ve tamam, hunimiz var. Süper. Altınımız var. Süper.
Huni bende de var 5 tane.
Ha, dur. Tamam, güzel. Gençler şimdi hız iksiri yapacağız. Onun için şöyle bir parlayan karpuz yapmamız gerek.
Parlayan karpuz, evet.
Aynen. Bayağı bir yapmamız gerek.
Parlayan karpuz.
Evet.
Evet.
Yanlış mı dedim diye de baktım yani senin yüzünden.
Ne gliserin deniyor Burak'ına.
Türkçe, ben de oyunu Türkçe oynuyorum. Beğenemediysen buradan gidebilirsin Hakan. Ben Türkçe'ye sahip çıkıyorum. Ben senin gibi İngilizce takılmıyorum. Okey. Bak işte burada bana laf vurabilirdin. Sana laf vurman için fırsat verdim. Onu bile kullanamadın Hakan.
Ne gibi laf mesela?
Okey dedim. O kadar diyecektin ki Türkçe'ye savunuyorsan niye bu kelimeyi kullanıyorsun?
İşte gençler siz gereğini yaparsınız.
Yani hayır. Şimdi dur. Bir tane simya standı yapacağız arkadaşlar. Onun için bize 3 tane kırık taş gerekli. Ya bir sesini keser misin? Ben şurada videodayım ya. Bir tane de blaze çubuğu. Az önce alttan kestim onu. Var ama blaze çubuğumuz sandıklarda da az önce canım sıkılırken o 3 saat boyunca gezerken blaze'leri de öldürdüm. Sonra fırlatıcıya ihtiyacım yok. Bırakıcıya ihtiyacım var. Bırakıcı yapmak için de kızıl taşa ihtiyacım var. Ve yeniden kırık taşa ihtiyacım var. Keşke koymasaydım onları. Oy Hakan, blaze'leri ateş mi ettirtiyorsun la?
Burak'a ateş ediyorlar valla.
Hayvanları rahat bırak la. Tamam, 3 tane bırakıcıyı da hazırladık arkadaşlar.
Ölecekler.
Onun daha galiba kırık taşta bir işim yok. Onları koyayım hemen. Malzemeleri şuraya koyuyorum. Gereksizler bir şu tarafta dursunlar. Chest'e ihtiyacımız var. Hakan bir halta yaramıyorsun ha.
<laughs>
Şuradan bayağı bir chest yapayım şu 64'lükte.
Neyse.
8 tane oldu. Bize 2 tane lazım.
Şöyle bırakayım. Şunu da şöyle alayım. 2 sandık, 3 bırakıcı, 6 huni. Sonra kızıltaş yenileyici var. Hakan şey yap bakayım. Kızıltaşın üçlüsünü yap. Hadi.
Üçlüsün üçlü aynen.
Git yap bakayım.
Dur bir dakika. <laughs> Üçlü dedi ya.
Hı hı, git üçlüyü yap. Sen combo yaparsın bu işleri.
Evet. Ne demezsin.
Bunu yaptık. Ardından ne lazım biliyor musunuz gençler? Kızıltaş lazım. Bu biraz az.
Bir tane mi yapacağız abi bu olaydan?
Bir tane. Onu aldık. Sonra yanıma bir de kürek alayım. Hakan'ı kürek olarak kullanayım diyeceğim ama neyse.
Ya işte hep laf sokma çabaları, hep bir şeyler. Ya ben bu adama ne yap?
Çabalarında da değilim ki.
He?
Laf sokmak istesem sokarım düz.
Peki.
Yani Allah'ım ya. Gelmiş bize artistlik yapıyor ya. Şunu al.
Al Burak'a yaptım.
Tamam aferin. Sonunda bir alta yaradın. Gel şimdi sistemi yapacağız. Gel. Gençler iksir standlarının olduğu yere yapacağız. 3'e 6'lık bir alana ihtiyacımız var. 1, 2, 3, 4. Burası yeter bize. Fazla fazla. İnşallah yeter.
Amin cümlemize.
1, 2, 3, 4, 5.
Yok yetmez. Hayır dur.
Bir blok daha önden başlayacağız.
Aynen aynen.
Çık.
Çok sıkışık oluyor abi ya.
Şimdi.
Ne yapıyorsun sen?
Ama hayır, şu iksirler buradaysa niye bir daha uzağa yapalım Hakan? Akıl var, mantık var. Bir daha şuradan eşya alıp taşımak var.
Bilmem ya, çok sıkışık olacak da neyse hadi yap hadi.
Birleşik mi yapalım? Şundan birleşik yapayım.
Oha bir de öyle mi yapacaksın?
Hı. Ya iyi o zaman gel şuraya yapayım ya.
Ya gel şuraya yapalım bari da. Şuraya bak.
Ya öyle düzensiz olur. Aslında bu sistemi kırabilirdik.
Yok benim.
Ama neyse o kadar yaptık ya.
Yok ba buna çok uğraştık. Ben buna vallahi kırdıktan. Bir dakika bak hop.
Şuraya yapalım.
Böyle bak zırhı aa gel neyse.
Evet. Durmuyor. <laughs> Irgat oldun Hakan.
Yani. <laughs> Aynen.
Sonra dur şimdi kır onu.
Tabii canım ben hep kırayım zaten anasını satayım.
Asistan çalış. Sonra ona kırma. Buraya bir tane chest koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine bir tane simya standını koyuyoruz buranın.
Sonra kırıyoruz.
Ardından kırıyoruz işte. Kırıyoruz. Çok güzel oluyor.
Bu chest'e bakacak aynen aynen.
Sonra
Sonra Huni ona bakacak aynen.
Huni şuna şöyle bakacak. Evet yanlış.
Yok yanlış yanlış.
Ama tam buraya zaten konulacaktı.
Olsun belki hata olur, bekle dur da.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Ya yanlış oldu ya çalışmadı, ne olacak?
Hakan bir sesini kes evladım. Sonracığıma dur bakayım. Ya, koyuyorum yani Huni'yi direkt Hakan, yani bir daha niye koydurtmadın ki?
Bir dakika lan konulmuyor buraya.
Şöyle. Dur ya.
Ha konuldu, ben koyamadım.
Yanlış koydum.
Yok doğru koydun.
Lan duvara mı versin Huni'ye?
He pardon öyle mi oldu?
Ya Hakan bir dakika ya.
Ya yanlış.
Sen kafamı karıştır. Şu dik mi veriyor?
Ya.
Tamam, bu dik verecek zaten.
Hayır bak buna bakacak.
Bu da oldu. La abicim bir dur bir dur, ben biliyorum. Allah Allah. Dur şu an şey yapamıyorum sadece. Bekle bir.
Oraya konulmuyor değil mi? Ben de koyamadım. Allah Allah ne yapıyor be? Bak şimdi konuldu. Tamam ya.
Şimdi tamam bağladık.
Aynen.
Sonra şuraya şey yapacağız.
Dur abi şuraya bir tane blok koyacağız.
Şuraya şey koy. O üçlü yenileyici bana attın mı?
Üçlüyü sana attım aynen.
O şu şekilde burada olacak gençler.
Hı hı.
Ardından şuraya şey şöyle şöyle redstone yanımızda. Bunu böyle. Sonra iki tane şuraya kızıltaş yenileyici koyacağız. İkisine de 4 saniye gecikme vereceğiz.
Aynen.
Hop. Sonra şuraya bir tane kızıltaş meşalesi koyacaktık ama nereye onu hatırlamaya çalışıyorum.
Buğra abi söyleyeceğim sana şimdi.
Dur onun dışında ben kızıltaş meşalesi yapmak için şey almam gerekiyor arkadaşlar. Neydi onun adı? Stick almam gerekiyor. Stick aldım yanıma. 49 tane oklar düştü.
Buğra abi şuraya koyacağız bak Kızıltaş meşalesini. Gel bende yok çünkü hemen.
Şu alta değil mi? Şu alt.
Hayır şuraya bak buraya bakacak bir şekilde.
Tamam.
Oraya da konulacak ama galiba emin değilim.
Tamam şurayı da koyacağız biliyorum, bekle. Şimdi şuraya bir tane yapayım. Bir tane daha lazım olacak. İki tane kızıltaş meşalesi. Hakan nereye koy?
Tamam buraya koy.
Buraya meşaleye koyacağız. Sonra 3 tane bırakıcıyı şöyle şu şekilde. Şimdi buraya bir tane L yapmamız gerek Hakan.
Aynen bu şekilde mi?
Şöyle. Yok şunu kır. Dur be. Şuraya bir L oluşturacaksınız arkadaşlar. Ardından bu L'nin içine bakın.
Hı.
Şöyle biraz daha aşağı ineyim. Shift Tab'a basayım. Şöyle bu koyarsanız rahat bir şekilde. Sonra buradan da bu şekilde. Sonra ardından şuraya da bunları ben az önce koyarken zorluk yaşamıştım. Şimdi şöyle güzel bir şekilde Shift Tab'a bastığınız anda koyabiliyorsunuz. Ardından arkadaşlar şuraya şöyle yapacaksınız. Buraya şunu koyacaksınız. Ardından bunu da buraya koyacaksınız. Şuna galiba bir geciktirme vereceğiz. Ya buna ya bunaydı, dur. Sonra şunu, şunu, şunu buna bağlayacağız. Ardından şuraya bir tane şunu koyacağız. Şunu da kırabiliriz.
Aynen.
Şuraya bir tane düğme yapacağım. Onun için hemen işlenmiş taş almam gerek. İşlenmiş taş almaya gidiyorum.
Ne kadar hızlısın be Burak ha?
Ezberledim sistemi ya.
Hı.
Bir de bize şey lazım. Onu da yanıma almam gerek. Nether wart alacağım. Onu da gitmişken alayım.
Sonracığıma dur bir tuşu aldığımıza göre dur. Şimdi arkadaşlar bunun içine Nether Wart koyacağız. Suları burada işleyeceğiz. Bunun içine ışık tozu koyacağız. Bunun içine de parlayan karpuz koyacağız. Parlayan karpuz galiba iksirlerin süresini arttırıyor. Tam olarak bilmiyorum. Bilgim yani biliyorum ama yani kesin mi o muydu onu <laughs> hatırlamıyorum. Ardından arkadaşlar yapacağımız şey şu. Su şişeleri alacağız. İçlerine su dolduracağız. Üste koyacağız. Ama bizdeki bütün su şişelerin hepsini galiba ben çevirmişim. O yüzden camlardan su şişeleri yapıp şuradan su çekeceğiz. Bizde cam galiba en alttaki chest'teydi. Şundaydı, evet, bunda var.
Burak abi derilerimiz nerede bizim ya?
Şurada Hakan çavuş chest'inde, Allah'ım ya Rabbim ya.
Havuç mu? Ha aynen lan. Allah.
3 tane şişe yaptım. Tamam, yeter bana bu. 1, 2, 3. Şimdi gençler izleyin. Üst kata şunları koyacağım. Tabii inşallah çalışır. Şimdi sistemi çalıştırdım. Bakın şimdi. Niye bunlar buraya geldi? Bir saniye. Ha, şunu çalıştırmadım, bir dakika. Şunu çalıştırmadım. Şunu aç. Şimdi bir saniye. Evet, şu anda iksir şeyi başladı galiba yapmaya. Evet gençler, şu anda gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. İlk önce sisteme Nether Wart işleniyor arkadaşlar. Nether Wart'ın amacını biliyorsunuz. İksirleri kullanmamız için ilk önce iksirlere Nether Wart'ı geçirmemiz lazım. Yani bizim o kadar büyük yaptığımız şeyler boşuna yapmadık.
Burak abi bak buraya süs koyuyoruz. Şöyle.
Orayı da hani bu iksir şey olduğunu göstermek için. Bakın şimdi şu Nether Wart olayı bitsin. Sonra sırayla şeylere geçecek. İşte şuraya koyduğumuz sistemlere, ışık tozu vesaire. Sonra bunun olduktan sonra Hakan'la bunun dışını kaplarız. Kaplama şimdi, kaplama.
Niye, ne olacak da? Kaplayalım.
Kaplama ya. Ya belki bozulacak ya yapmayacak. Dur.
Allah Allah. Durduk yere bağırıyor işte gençler böyle.
Evet bakın oldu. Şu anda parlayan karpuzu da koyuyor. Evet, oh lan. İlk seferde yaptık Hakan. Dünyanın sonu geldi.
Aynen. <laughs>
Araya o kadar uzun mesafe koyunca. Neyse, kaplayabiliriz galiba bu saatten sonra.
Yani bir şey olmaz.
Hakan dur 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 dur.
Ne oluyor lan?
Dur. Dur çık.
Hı.
Buraları şuraya kır. Buralara ben ekleyeceğim, getireceğim. Daha güzel gözükür.
He. Ama abi redstone niye gözüksün ki?
Ya bence güzel gözüküyor redstone. İşte biz elektronik sever insanlar bunları böyle beğeniriz. Mor getireyim de mor sana çok yakışsın Hakan.
Tamam.
Hop. Mor güzel gözüküyor iksirlerle bence ya. Ve şurada inşallah flame kapanmaz. Şöyle. Hop böyle. Burayı göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama neyse.
Ben de sana bir tekrar geleyim.
Şöyle. Bakın gençler o...
Burak abi, Burak abi.
Ha.
Şu istersen bak şu arayı aç istersen, şu simya şeyini açmak için. Ops takıldım. Şu camı kır istersen. Açık kalsın orası.
Gençler şimdi ışık tozu. Bakın anında iyileştirme iksiri yapıyoruz. Bakın şimdi diğerleriyle karşılaştıracağım bunları. Yani bu sistem bunu survival oynarken yapabilirsiniz. Hani mesela biz bunu keşke Age of'ta yapsaydık. Güzel olurdu şey yüzünden. Kapışacağımız zaman hani iksir kullanırdık. Mesela şu anda sistemler bitti.
Kesim yapıyorum. Bir dahaki bölüm bunu yapacağım.
Ben yapacağım, sesini kes. Hırsız.
Ya.
Benden duydu gençler, gördünüz yani. Benden çaldı.
Aha, evet. <laughs> İşte böyle millete beni paslıyor.
Şimdi Hakan tek bir yerde bir sıkıntımız var.
Evet.
Dur bir. Huni'yi chest'e bağladık da. Niye Huni bunları vermiyor?
Vermedi mi? Aa, bir dakika ya. Bir dakika çekil bakayım Burak abi.
Mesela
Orada bir sıkıntı var sanki.
yok bence.
Allah Allah.
Bakalım bunların süresine bakalım. Bunların süresi niye yazmıyor üstlerinde Hakan? Ama 2 pardon, bak anında
Neleri? Verdi mi? Vermedi mi şimdi anlamadım.
aldım ben. Bak mesela anında sağlık var, bir normal var, anında sağlık 2 var. Şimdi bunların süreleri daha fazla arkadaşlar. Çünkü niye derseniz ben onlara karpuz, hani o renkli karpuzlardan koymamıştım. O yüzden. Ama şimdi Hakan bir saniye. Bizim normal camımız yok değil mi? Sen bir cam alıp gelir misin?
Tabii. Bir dakika, yok aldım ben cam bir sürü.
Renkli değil ama normal.
No renksiz aynen. Az önce almıştım.
Nereden aldın? Alttaki chest'te mi var?
Yok şurada olması lazım. Bir dakika.
Dur bakalım.
Görüyor musun? Ben gören kör olduğum için biraz bu.
Yok.
Aa ben de elimdeymiş, tamam, Allah kahretmesin. Hadi gel.
Gören kör değil, bakan kör o.
Bak aynen, öyle mi? Gel abi. Nereye koyacağım ben? İstediğin yere koyayım istiyorsan.
Neredesin? Camla.
Şey diyeyim. Olduğu yerde.
Bekle, geliyorum. At.
Al Buğra abi.
Dur. Gelse çok güzel olacak.
Aynen. Bugün gelir ya.
Hı. Hop, şunu bir açalım. Bir de adanızın her tarafına şey koymanız sizin için daha iyi olur. Crafting, böyle bir daha sürekli gitmezsiniz.
Aynen.
Şimdi dur be. Şimdi bir saniye Hakan.
Buğra abi, ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum.
Hangi saniye?
Nereden biliyor musun? Ya şu an biz bu yaptığımız şeyi ben rüyamda görmüştüm bir seferinde.
Hakan biz buna halk arasında dejavu diyoruz.
Öyle mi deniyormuş ona?
Evet.
<laughs> Dejavu. Garip bir şey, ne bileyim.
Sistemi çalıştıralım bir saniye.
Sana daha önce oldu mu öyle bir şey?
Aa dur lan, içine taş düşürmüşsün Hakan sistemin.
Nasıl yani?
Dur.
Hep ben düşürdüm anasını satayım. Hep.
Dur ya, sistem kafayı yedi bir saniye. Az güzel az önce çalışıyordu lan. İlk defa bir sistemi doğru yapmıştık.
Yukarıdan attılar galiba abi onu. Üstünü kapayalım mı istersen?
Dur.
Kapıyorum ben.
Bir saniye bir saniye ya. Şu an niye çalışmıyor? Dur. Bırak. Nedir var var. Tamam.
Elime bir şey geldi benim. Redstone mu kırdın, ne yaptın?
Yok, kırmadım. Geciktirici de.
Kırmışsın abi.
Hangisini kırdım ya?
Kızıltaş yenileyicisi geldi bana. Burada yenileyici mi vardı bir yerde?
Yenileyici. Yoktu, şurada vardı. Şuradaki ne?
Emin misin?
Aa, şuradaki kırılmış. Şuradaki. Tamam iyi gel.
Hangisi?
Bak çık. Çık.
Heh.
Çık, tamam iyi, onu iyi gördüm.
Elime geldi çünkü dedim ne oluyor?
Şuraya koy. Bir geciktirme ver ona.
Koydum. Bir geciktirme, evet.
Dur bir çık. Hay yanlış koydum.
Ha öyle mi? Pardon, ne bileyim ben.
Şurayı cam koydum, onu alsana. Şimdi bir sistemi çalıştır.
Bir dakika. Nereden çalışıyor?
Tuşa bas.
Ha.
Dur ya, niye çalışmıyor?
Bozdun sistemi Uğur abi ya.
Lan ben niye bozacağım? Rahatsız bas. Bir şey de düzgün yapalım ya.
Bir daha öbür türlü. Allah sonra ne güzel çalıştırdıydık ya. Of.
Dur be. Ya hiç üstünü kapamayacaktık ya.
Ben üstüne ellemedim ki hiçbir şeyi.
Dur bir dur. Şu şişeleri bir al şunun içinden. Şu yukarıdaki chest'teki şişeleri al.
Tamam bir dakika hop.
Bunun içine de şey sıkışmış, onları da al. Dur bir.
Bir dakika şunu gereksiz itemlarımı atayım da abi.
Dur ben de bir atayım. Dur bulacağız şimdi.
Tamam abi aldım ben bunları.
Ben şu gereksizleri bir atayım. Şurada birisi mi vardı ya? Dur be. Abi üstten mi atıyorlar şunları? Sen mi atıyorsun?
Aha.
Dur.
Bur abi şu taraftan koymamız lazım.
Dur.
Yineleyiciyi. Haberin olsun şu şöyle.
Tamam bir saniye. Şimdi koy bir yenile bende dur. Şu chest'leri aldın değil mi? Huni'dekileri de alalım. Ne bu şekilde mi?
Hı hı. Yok hayır hayır hayır. Bu taraftan.
Böyle.
Aynen. Bir geciktirme ver.
Niye çalışmıyor ya?
Bur abi bir dakika.
Dur.
En baştan mı yapsak ne yapsak ya?
Yok yok dur. Şunda nedir var. Belki ondandır. Bir dakika.
Aa geldi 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 şimdi.
Ama şu an geldi mi? Tamam dur.
Ama bu gitti.
Hangisi? Yo, çalışıyor.
Yo, bunda ışık yanmıyor.
Dur. Çünkü onu yanlış koyduk. O sona doğru çekilecek. Bir saniye.
Aa evet aynen, bak bu tarafa doğru konuluyor. Al abi onu.
Hop dur.
Şöyle koydun. Bu tarafa doğru aynen.
Çık. Tamamdır.
Oldu değil mi?
Şimdi şuraya X.
Biz onu nasıl bozmayı becerdik ya? Ben onu anlamış değilim hala.
Dur.
Allah Allah.
Evet şu an tamam, sistem çalışıyor.
Emin misin?
Hı. Ama niye 3 taneyi almıyor onu anlayamıyorum. 3 taneyi almıyor. Aa, anladım.
Ha.
Çünkü bunların ikisi gittiği zaman şurada bir tanesine geciktirme vermedik Hakan. Hızlıca Huni'ye gidiyor, anladın mı sistem?
Hmm.
Şuna bir geciktirme. Çünkü aynen bir tanesi engelliyor. Yavaş yavaş redstone'larla uğraşa uğraşa artık anlayabiliyorum <laughs> bir şeyleri.
Neyse kapatalım mı? Ne yapalım artık?
Dur ya, şu geciktirmeyi nerede hata yaptık onu şurada dur bakayım. 4'müş şunların geciktirmesi. Bir saniye. Abi şu niye orada da sürekli bozuyor? Şunun geciktirmesi 4 olması gerek. Neyse. Abi bir saniye yine de şurada. Dur be.
Bozuldu mu yine?
Hakan, ya Hakan koyma bir şey. Gözünü seveyim koyma.
Aa bozuyormuş aynen. Kıralım abi o zaman ya.
Şu mu bozuyor anlayamadım ki.
Hangisi bozuyor ben de anlamadım ki.
Veya kaç blok öteden kapatacağız. Dur.
Kırıp tekrar koyalım o zaman, yapacak bir şey yok. Allah Allah, ne alakası var ya?
Şurada bir şey mi kırıyoruz?
Yo ben bir şey kırmadım. Sadece blok koydum abi.
Dur bir. Ne af kuruyorsun ha? Ha bak şu en son şeyde şimdi düşüyor. Bak şu anki çalışıyor şu anda.
Yo yukarıdakiler niye çalışmıyor onu anlamış değilim ben. Kırıp tekrar mı koysak ne?
Hayır onlar zaten attılar şeylerini. Onların amacı şey.
He anladım tamam. Hı hı.
Dur bak şimdi şu bittikten sonra şuraya şey gelmesi gerek. Neydi onun adı? İlk önce kar yok. Ya, dur bakayım ikisinden dur bakayım anlayacağım şimdi. Bırakıcı yeniden bırakması gerek. Bekle be. Şu anda evet gelmedi.
Hı. Bir yukarıdaki, en yukarıdaki chest'e baksana. Ama dropper'lara şey koydun mu sen? Gliserin koymuşsun. Ha.
Dur.
Nasıl biz bozduk bunu? Nasıl becerdik biz bunu ya?
Bir dakika.
Tamam, çalıştı şu an abi.
Bir saniye. Dur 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 dur. Şu şişede.
Nether Wart verdi şu an mesela. Oluyor abi.
İçinde şişe var mı?
Var. İki tane ama.
Tamam, bekle bir.
Bakalım şimdi nasıl.
Önemli olan Nether Wart'tan sonrası vermesi. Şu yukarısı yanmıyor işte, vermeyecek. Dur ama sırada şunlar var. Dur bekle bir, bekle. Bekleyelim bir.
Hı hı.
Ben de şu şeyleri şuraya koyayım bari de. Çok fazla kurcalamayalım bu sistemi.
Aynen. Çok sıkıntılı bir sistem anladığım kadarıyla. Abi gliserini aldı.
Aldım o zaman, tamam çalışıyor. Kapama Hakan.
Tamam, ellemiyoruz. Hiçbir şey ellemiyoruz, tamam.
Aynen tamam gençler, anladığınız gibi fazla ellerseniz bozuluyor, just oluyor.
<laughs> Ay, cız.
Just oluyor aynen. Şimdi şey dediğim ben size. Bu arada arkadaşlar şu an benim mousepad'imi göstereyim.
Ay ay ay.
Skyblock mousepad'lerimizden almak isterseniz bunlar buldumbuldum.com'da satılıyor. Bunu ben kullanıyorum kendi mousepad'im olarak. İşte Mustafa da geldi bu arada adaya. Alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, bu bölüm yapacağımız bu kadardı. Çünkü stok video yapacağım için fazla uzun tutamıyorum. Bir tane daha Skyblock çekmek zorundayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yani güzel bir sistem. Deneyin. Ama siz de bizim gibi bozmayın kesinlikle. Bir de şu şeyleri yoruma yazarsınız. Hani chest'e niye gelmiyor? La itini alsana şuradan Hakan. Chest açamıyorum itin yüzünden.
Allah Allah.
Ha açtım. Ha şişesi vermiş oraya. Ha şu devam ediyor.
Gelmiyor mu yine?
Tamam tamam. Hayır hayır, devam ediyor olay. Ondan dolayı ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere dediğim gibi.
Dur bitsin öyle bir... Neyse tamam.
Skyblock şeylerini alabilirsiniz. Var, ben başta gösterdim, koydum chest'e. Ürünlerini alabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.